Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün sizler için artık zamanı geldi. Eylül ayını bitiriyoruz. Yepyeni bir aya merhaba diyeceğiz. Çok az, son birkaç gününü yaşıyoruz artık Eylül ayının. Saat açılımının vaktinin geldiğini düşünüyorum. Sizlerin de çok sevdiği bir açılım. Bakalım önümüzdeki günler anın enerjisiyle saat açılımında sizler için ne gibi mesajlar gelecekmiş? Hep birlikte bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve yine evet biraz kafalar karışık arkadaşlar. Bak mesaj da geldi. Evet, biraz saat açılımımızda galiba bir şeylerin karıştığını, düzenin değiştiğini göreceğiz gibi hissediyorum. Bilmiyorum, bakalım bakalım. Umarım güzel mesajlar alırız her zaman olduğu gibi. Evet arkadaşlar, bir Makbuş Abla klasiği. Biliyorsunuz bana ait bir açılım ve zaman veren bir açılım ki sanıyorum YouTube'da ilk zaman veren insan benim ve tek zaman veren insan benim. Ve net bir şekilde, emin bir şekilde ve benim ardımdan da sanıyorum birçok YouTube videolarında zaman vermeye başlamış çoğu kişi. Allah herkesin yolunu açık etsin ama ben zamanlarımdan çok eminim. Çünkü benim kartlarımın hepsinde birer zaman ve harf olduğunu her zaman söylemişimdir. Evet, kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum ve sizlerin adına kesiyorum. Haydi bakalım bakalım Makbuş ablanın saat açılımı için. Niyetler tutulsun. Evet, kendiniz için, aklınızdaki kişi için, artık bir başkası için de olabilir. Hani hem kendinizle birlikte iş, mesela yalnızsınız, bir ilişki niyetleyebilirsiniz, iş niyetleyebilirsiniz. İşte ailenizle ilgili bir durum niyetleyebilirsiniz. İşte kızınız, oğlunuz, gelininiz, ne bileyim işte yeğeniniz, kuzeniniz, arkadaşınız, ay ne varsa işte. Sizin niyetiniz neyse arkadaşlar, siz niyetinize girin. Bakalım benim saat açılımımdan sizlere ne gibi cevaplar gelecekmiş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bütüne bir açılım, kolektif bir açılım. Bu yüzden dolayı siz size ait olan kısımları alıyorsunuz.
Ve benden özel ya da bireysel danışmanlık almak isterseniz 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un alt kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hadi bakalım saat açılımı için bugün kart çekmek istiyorum. Bu arada bir yorumda işte niye kartların hepsini bitirdiğime dair bir yorum aldım. Ve şöyle cevap vermek istiyorum o yoruma. Gerçi engelledim zaten. Hani ben negatif insanlara tahammül edemiyorum arkadaşlar. Artık kendimi de yormak istemiyorum bu konuda. Cevap verip izah etmek. Önceden bunu çok yapıyordum. O kadar iyi niyetliyim ki hani insanlar kırılmasın, ben insanlara bir şeyler izah edeyim diye çok mücadele ettim. Ama baktım kimileri laftan anlamıyor, negatif enerji belli yani amaç belli, maksat belli, yapmak istedikleri belli. O yüzden de hiç kendimi yormuyorum. Direkt bloke ediyorum, engelleyiveriyorum. Bir daha benim kanalımı izlemeye verir. Arkadaşlar bu benim tarzım, tavrım. Ben istersem kartların hepsini bitiririm. İstersem başka şey de yaparım. Hatta niye tek kartla bakıyormuşum? Ya bakarım ben tek kartla da, tek bir desteğiyle de, bakın tek bir tarot destesiyle, ki benim YouTube'a girme amacım bu. Ay ne kadar sinirlenmişim. Yani bir şeylerin yapılabileceğini, bir rehberlik yapılabileceğini her birinize göstermiş olduğuma inanıyorum. Ve ben çok gerçekten çok yoğunum. Hani ona da cevap vereyim arkadaşlar. Hani niye bu kadar geç saatlerde video yüklediğimi de sormuş bir danışanım. Şimdi arkadaşlar ben gerçekten çok yoğunum. Hem özel danışanlarım var hem bireysel danışanlarım var ve ben bu işi yıllardır yapıyorum. Benim çok daha önceden gelen bireysel danışanlarım var. Sonra sizler gibi beni bir yıldır, hatta geçtik bir yılı çok şükür bin şükür. Bu zamandan beri YouTube kanalındayım ve YouTube kanalımdan bana ulaşan, Instagram'dan ulaşan danışanlarım da var. Bir de kendim eğitim alıyorum, bir de eğitim veriyorum. Bu yüzden dolayı inanın bana bazen 24 saat yetmiyor. Bu yüzden dolayı da bu saatlere kalıyorum ve ben yine de sizlere, bana ulaşamayanlara bedelsiz bir hizmet veriyorum. Üstelik bir alma verme dengemi de dengeleyemediğimden şikayetçiyim arkadaşlar. Bakın size şikayet ediyorum şu anda. Gerçekten hani ben hak ettiğim bir abone sayısı ya da hak ettiğim izleyici kitlesine ulaşamadığımı da düşünüyorum açıkçası ve bu yüzden de zaman zaman YouTube'a kırılıyorum.
Bazen video bile çekmek istemiyorum ama sonra diyorum ki benim o kadar güzel izleyenlerim var, o kadar güzel takipçilerim var ki onların suçu günahı ne diyorum. Ondan sonra hadi oturuyorum tekrar telefonun karşısına. Evet arkadaşlar, şimdi kartlarımı seçtim. Hem sizle dertleştim hem de kartlarımı seçtim. Artık bundan da şikayetçi olanlar var. Vallahi olanlar izlemesin arkadaşlar. Gitsin. Yani ben kimseyi burada zorla tutmuyorum. Ben gerçekten çok severek, isteyerek, gönülle, aşk ile sizlere rehberlik etmek için, bir yol gösterebilmek için burada mücadele ediyorum. Ama o negatif ve kirli enerjilerden artık gerçekten sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım. Bu yüzden dolayı da artık söyleyecek söz bile bulamıyorum. Ya gidin arkadaşım, gidin yani. Benim, sadece bana dislike yapmak için, sadece bana abuk sabuk yorum yapmak için sen orada ne bekliyorsun ya? Git. Evren sana bunun cevabını verecek. Hem de öyle güzel verecek ki göreceksin. Herkes kalbinin ekmeğini yer arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. O kötü ve negatif enerjileri iptal ediyorum. Güzel bir enerji gönderip evet, kartlarımı açmaya başlıyorum. Haydi bakalım, bütünün hayrına, en yüksek hayrına, şifa olması dileğimle. Bakalım bakalım saat açılımımızdan sizlere ne gibi mesajlar gelecekmiş. Bu arada saat açılımı belki ilk defa izleyen olabilir. Hemen bilgi vereyim. Birli zaman dediğim zaman bu bir gün, bir hafta, bir ay içi ya da birli bir saat ya da birli bir tarih. İşte ayın biri, 11'i, 21'i, 31'i gibi bir tarih olabilir. İşte ikili, üçlü, dörtlü, beşli zaman dediğimde de yine aynı şekilde arkadaşlar bunu alın ve kabul edin. Tabii ki güzel olanları. Evet arkadaşlar, haydi bakalım bakalım, çok güzel, harika. Şimdi arkadaşlar öncelikle birli zamanımızla başlıyorum. Şimdi önümüzdeki birli zaman dilimi içerisinde bu bir gün, bir hafta, bir ay içi, az önce dediğim gibi birli zaman diliminde. Özellikle çevrenizde sizinle fikir ayrılığı yaşayan ya da görüş ayrılığı yaşayan kişiler var ise, şimdi burada size baskın bir şekilde sizin düşüncelerinizle zıtlaşmaya gidebilir. Daha da fazla bir şekilde. Şimdi ilişkiniz olabilir bu, işte iş hayatınızda olabilir. Efendime söyleyeyim aile ya da akraba çevrenizde de ya da arkadaş çevrenizde de olabilir. Sizinle zıtlaşmaya ve inatlaşmaya gidecek insanlar olacak. Ama ve lakin burada gelen mesaj çok, bu arada ama ve lakinden sonra korkuyorum diyenler için söylüyorum. Ama ve lakinden sonra güzel şeyler de geliyor arkadaşlar. Yani burada söyleyeceğim gibi ama ve lakin evet, siz fikrinizi söyleyin, kenara çekilin. Çünkü sizin sezgilerinizin ve hislerinizin çok güçlü olacağı bir dönem olacak.
Ve ama ve lakin sizin haklılığınız ortaya çıkacak. Özellikle önümüzdeki birli zaman dilimi içerisinde. Bunu dediğim gibi ilişkinize de yorabilirsiniz. Yani siz kendi hayatınıza göre bu kısmı uyarlayın. Şimdi gelelim ikili zaman dilimi içerisinde. İkili zaman dilimi içerisinde sizi zor durumda bırakmak isteyecek ya da size zorluk çıkartmak isteyecek çevrenizde iki kişi olacak. Bu bir kadın bir erkek. İşte karı koca olur, sevgili olur, abi kardeş olur, ne bileyim ana oğul olur, baba kız olur. Yine siz hayatınıza göre uyarlayın bunu. Sizi zor durumda bırakmak isteyecek ya da size bazı konularda zorluk çıkarıp engel ya da ket olmaya çalışacak birileri olacak. Şimdi bak burada diyor ki kaderinin değişeceği bir noktaya gidiyorsun. Bir şeyleri akışa ve kadere bırak şu ikili zaman dilimi içerisinde. Görme, duyma, konuşma, sabret ve bekle. Çünkü senin kaderinin değişeceği noktaya gideceğinin farkında biri ya da birileri. Ve bu noktaya gitmemen için de sana zorluk çıkartmaya çalışacaklar. Burada diyor ki sadece sabırlı ol, bekle çünkü senin eline zaten kozlar geçecek. Sen o kozları zamanı gelince bir değerlendir bakalım ama ikili zaman dediğim gibi ne yapıyoruz? Görme, duyma, konuşma diyoruz. Geldik üçlü zamana. Şimdi üçlü zaman dilimi içerisinde özellikle aranızda bir mesafe var ise geldik ilişkiyle ilgili, bak burayı iyi dinleyin. Şimdi aranızda bir mesafe var ise işte şehir mesafesi olabilir, yol mesafesi olabilir ya da size mecazi anlamda bir yol mesafe koymuştur aklınızdaki ya da gönlünüzdeki kişi. Sizinle ciddi bir konuşma yapacak arkadaşlar. Üçlü bir zaman bekleyin, hatta size özellikle bir yol yaparak gelecek. Ya size arayacak ya mesaj atacak ya ne bileyim karşınıza çıkacak bir şey bir şey ama üçlü bir zaman dilimi içerisinde çok güzel bir konuşma yapma durumunuz söz konusu olacak ve bu konuşma ciddi bir konuşma olacak. Bak ciddi bir şey. Demek ki belki de sorunlar konuşulacak. Geldik dörtlü zamana. Şimdi dörtlü zaman dilimi içerisinde yani 4 saat, 4 gün, 4 hafta, işte ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi bir zaman dilimi içerisinde zaaflarınıza ve zayıflarınıza yenik düşmeyin. Bakın sizler güçlü karakterlersiniz. Zaten ben hep diyorum benim kolektifim, benim izleyenlerim gerçekten çok güçlü insanlar. Mağrur, gururlu, aç kalsa açım demeyen, onurlu, gururlu, ayaklarının üzerine sağlam sağlam basan gerçekten ve hep dediğim gibi Bana yaralayanlar, negatifler değil, yara alan ve pozitif insanlar gelir arkadaşlar. Ve eminim ki şu an beni izleyenlerin hepsi öyle. Benim takipçilerim, benim abonelerim gerçekten böyle ve güçlü karakterler. Sadece çok vicdanlı ve merhametli ya da iyi niyetli olduğu için ne oluyor? O güçlü duruşunu hemen pıt güçsüze çeviriveriyor. Şimdi bak burada diyor ki dörtlü zaman içerisinde zaaflarına ve zayıflığına yenik düşme. Neden? Çünkü sana gelecek bir teklif var. Nasıl bir teklif? Yemekli içmekli bir ortamda yeni bir başlangıç adına bir konuşma teklifi bu. Şimdi bu teklif yeni bir ilişki teklifi olabilir. İşte dargın, kırgın, küskün olduğunuz partnerinizden teklif olabilir. Efendim söyleyeyim, çünkü ilişkiye bağlantılı bu. Şey eski eşiniz olur, ne bileyim ayrıldığınız ilişkiniz olur, platoniğiniz olur, neyse. Yasak ilişkiniz olur. Şimdi burada diyor ki iyi düşün taşında git diyor o görüşmeye. İyi düşün taşında. Hemen böyle diyor zayıf davranma, hemen zıplama. Bir dur bakalım, dörtlü zamanda böyle bir teklif alacaksın. Arkadaş bak ne yapıyorsun? Düşünüyorsun bir naza çek bakayım kendini. Sen neler çektin, nasıl üzüldün değil mi? O yüzden ne yapıyorsun? Biraz dikkatli oluyorsun ki hemen akabinde gelen beşli zaman diyor ki tedbirli ve dikkatli davran. Seni ayıplayacakları, seni kınayacakları bir durumun içerisine bırakmaya çalışacaklar. Neyle? Dedikoduyla. Bak dedikodu var, kafa karışıklığı var. Etrafında öngörünü kaybettirmek isteyen insanlar olacak. Beşli zaman. Dikkat ediyorsunuz buna arkadaşlar. Beşli zamanda tedbirli ve dikkatli oluyoruz. Her konuda lütfen. Geldik altılı zaman dilimine. Şimdi altılı zaman diliminde artık sizi yordu, bezdi, bıktırdı. Bak ne güzel gelmiş iki kart arkadaşlar bak. Yorgun, bezgin kartı ve mücadele ve savaş kartı. Bu kadar mı olur arkadaşlar? Artık altılı zamanda sizi yoran, bıktıran, bezdiren ve mücadele ve savaş verdiğiniz konuyla ilgili altılı bir zamanda ay rahatlama var. Bak şimdi mücadeleye devam. Mücadele bitmiyor. Ama sizi bezdiren ya da bıktıran bir konuda bir oh diyeceksiniz. Yani güzel bir gelişme de var. Ama yine de demek ki daha devam etmesi gereken bir mücadele ya da savaşınız var. Bak daha o bitmiyor. Şimdi gelelim yedili zamana. Yedili zaman dilimi içerisinde Özellikle dörtlü zaman veriyorum size. Bak geçmiş dörtlü zamanda geçtiğimiz 4 gün, 4 hafta, 4 ay içi, 4. ay ya da 4 yıl diyelim buna. 4 yılın içi de olabilir. Şimdi benim özel danışanlarım çok çok daha iyi biliyor bu zamanları. O yüzden hani siz gene size ait olan kısmı alın. Özellikle bir ilişkide sizi üzen, eril enerjiniz olabilir, dişil enerjiniz olabilir artık her kimse. O sıkıntı ve üzüntü yaşadığınız konuda yedili zaman veriyorum. Mükafat zamanı. Yani bu 7 gün, 7 hafta içi, ayın işte 7'si, 17'si, 27'si ya da 7'li bir saat ya da tarih neyse size öyle bir şekilde geri dönüşü var ki o sıkıntının ve üzüntünün bir meyvesini alacaksınız. Hani sizi üzen ya da o sıkıntıya sokan her kimse ya onun o üzüntüsünü ya da onun bir pişmanlığını, çünkü size karşılığı gelecek bunun arkadaşlar. Bak yedili zaman yazın bunu kırmızı kalemle yaşayacaksınız. Allah'ın izniyle inşallah. Geldik sekizli zamana. Şimdi sekizli zaman dilimi içerisinde bakın. Şimdi benim kartlarım diyorum ben size özel kartlar. Bak sekizli, 8 rakamı vardır özellikle bu kartın yanında. Sekizli bir zamanda öyle bir olay olacak ki anlama ve öğrenme dönemi. Yani özellikle ilişkilerde sizin arkanızdan kimle konuşmuş. Şimdi daha önceki videomda da sanırım söyledim, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi siz benden bilgileri alarak aydınlanıyorsunuz. Karşı taraf ne demiştim? Boş, tın tın. Şimdi o yüzden dolayı da siz daha bilinçli hareket ediyorsunuz burada, değil mi? Şimdi burada diyor ki özellikle karşınızdaki kişi için söylüyorum. Anlama ve öğrenme dönemi. Yani sizinle ilgili ya da onunla ilgili. Arkanızdan kim ne iş çevirmiş, ne oyunlar dönmüş, kim ne halt etmişse hepsi böyle bir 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 böyle çarşaf gibi serilecek önüne. Allah'ın izniyle inşallah. Bu da ne zaman? Sekizli bir zaman arkadaşlar. Ve o kadar güzel bir şey olacak ki o sekizli zaman bir şeyler anlaşılıp öğrenildikten sonra, yani bir şeyler ortaya çıktıktan sonra bir de bakacaksınız ki belki de o size kızgın, belki de o size öfkeli, belki de size işte çekip giden kişi, bir bakmışsınız ki aslanlar gibi arkanızda size destek veriyor. Ama manevi ama maddi anlamda. Bak her ne konuysa yaşanılmış. Ama sizin yanınızda ve arkanızda size destek verdiğine şahit olacaksınız buna. Sekizli bir zaman Allah'ın izniyle. Geldik dokuzlu zamana. En büyük isteğiniz, dileğiniz ne? Ay ne kadar güzel çıktı bu saat açılımı. Oldu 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 demek istiyorum. İnşallah Rabbimin izniyle. Bak Dokuzlu zaman çok dua ettiğin, dilediğiniz, istediğiniz bir şey var. Ne o? Güneş kartı. Güneş kartı ne? Yakınlık, sıcaklık, özellikle ilişkide bak bende güneş kartı neydi? Evliliğe giden yol kartı. Yani ya da işte ayrı dargın, kırgınlık var ise ilişkide sıcaklık, tekrar bir yakınlık, tekrar bir kavuşma, birleşme kartıdır. Bak istiyorsunuz bunu çünkü çok dua da ediyorsunuz, diliyorsunuz. Dokuzlu zaman arkadaşlar. Dokuzlu bir zaman dilimi içerisinde Allah'ın izniyle inşallah böyle bir yakınlaşmayı da yaşayacaksınız. Şimdi gene burada bir parantez açacağım. Herkese ayrı ayrı laf yetiştiremiyorum ki, işte aklıma gelenlere cevap vermek istiyorum burada. Şimdi bir danışanım demiş, pardon izleyenim demiş, danışanlarımdan asla zaten böyle şey yaşamıyorum. Çok şükür bin şükür çok güzel geri dönüşümler alıyorum da. İzleyicilerden birisi işte YouTube'dan yazmış oraya işte bu kadar zamandır izliyorum izliyorum gelmedi gelmedi gelmedi. Bakın şimdi arkadaşlar bu kolektif bir açılım. Bütüne bir açılım. Şimdi bu videoyu misal söylüyorum işte o 100 bin kişi izliyorsa 100 bin kişinin içinden işte 60 bininin eğer olumlu bir geri dönüşümü varsa o enerjiyi verir bu kartlar. Anlatabiliyor muyum? Ama onun haricindeki o 40 bin kişinin de hepsinin olacak diye bir kaidesi yok ki. Yani ben de o kadar şey değilim. Yani burada hani tamam abonemiz belki 30 binlerde, Allah'ımıza şükürler olsun. Gene çok şükür bin şükür 30 bine yaklaştık, az kaldı. Ama ve lakin şimdi arkadaşlar benim videolarımın izlenme oranı çok çok yüksek. Çok çok yüksek. İşte bu yüzden de alma verme dengem benim bozuluyor. Ben yoruluyorum çünkü neden? Abone olmuyorsunuz. Arkadaşım sen izliyorsun geçiyorsun. İzliyor. Böyle bir haksızlık olabilir mi? Yani ondan sonra da ne oluyor? Ben üzülüyorum, kırılıyorum. Neyse devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi geldik onlu zaman dilimine. Şimdi onlu zaman dilimi bak. Bak işte bak. Ne dedim? Benim kartlarım özel. Bak onlu zaman görüyorsunuz. Zafer kartım ve 10. 10 bak yandaki harfler silinmiş olabilir ama bak elleriyle veriyor. Elleri benim kartlarım hem yanda yazar hem de böyle elleriyle de sana haber veriyor. 10 diyor, 10, 10. 10 ve onlu zamanda çıkıyor. Dikkatinizi çekerim. Bak onlu zamanda geliyor. Şimdi onlu zaman dilimi içerisinde size yalan söyleyenler, sizin arkanızdan sahtekarlık yapanlar, size dost görünenler, gizli ya da sinsi düşmanlar hiçbir halt edemiyorlar. Siz onların karşısında zafere kavuşuyorsunuz. Allah'ın izniyle inşallah bir zafere gidiyorsunuz. Bak zafer sizin. Kutlama, başarı, zafer.
Bunun haricinde eğer ki işte bir iş olayınız vardır, zafer sizin. İşte ne bileyim bir sınav sonucu bekliyorsunuzdur, zafer sizin. Onlu zamanda alıyorsunuz bu haberi. Ve o zafer sizin ilişkiyle de ilgili olur. Her konuda siz işte yine dediğim gibi hayatınızda yaşayın ve o gün o kısmı alın. Şimdi geldik 11'li zamana. Bak, 11'li zaman dilimi içerisinde sizi huzursuz etmek isteyecek. Eğer ki geçmiş bir ilişkiniz var ise, geçmiş bir ilişki. Şimdi bu geçmiş ilişki deyince gene benim çok sevdiğim rahmetli babaannemin laflarından biri geldi aklıma. Çok severdim ben o lafı. Bak şimdiye kadar nasıl söylemedim bu videolarımda, hayret. Çok da güzel bir sözdür. Ben üzerime yanlış gömlek giymişim, bir de üstüne üstlük de düğmelerini yanlış iliklemişim derdi rahmetli. Bak, üstüme yanlış gömlek giymişim, bir de üstüne düğmelerini de yanlış iliklemişim derdi. Yani yanlış seçim, yanlış insan, yanlışa yanlışla gittiğim bir durum. Bak öyle biri. Ha, ne güzel izah ettim. 11'li zaman böyle birisi patladanak karşınıza gelebilir. Aman dikkat edin, ne olur. Sizin huzurunuzu bozar, sizi mutsuz eder, sizi strese sokar, sizin sağlığınızla oynar. Ama fiziksel ama psikolojik. Ne zaman? 11'li zaman. Bak 11'li zamanı bekleyin, dikkat edin. Böyle bir zaman diliminde lütfen fiziksel ya da psikolojik sağlığınızı bozacak. Hani bunu ilişki içinde olmayan insanlar için de söylüyorum mesela, yoksa öyle birisi de o tarz insanlardan kendinizi imtina edin, sakının arkadaşlar. Geldik 12'li zamana. Şimdi 12'li zaman dilimi. Ay ne güzel bak, kazanç, para, maaş, gördünüz mü? 12'li bir zaman dilimi içerisinde 12 ayın 12'si, işte 22'si gibi zaman dilimi ya da 12'li bir saat dilimi ya da 12'li bir zamanda. Kazancınız var, kazanç, para, elinize geçecek çok güzel bir para var. Şimdi o aynı zamanda da kazanç kartımdır benim. Şimdi hem maaş kartıdır, para kartıdır, hem de kazanç kartıdır. Şimdi kazanç nerede? İlişkide. Eril enerji ise ya da dişil enerji ise bir kazancınız olacak. Üstüne üstlük eğer ki bir beklediğiniz maddiyat var ise, şimdi yine ilişkilerle de bağlantılı olabilir ya da sizin beklediğiniz, ne bileyim birine borç vermişsinizdir, onu bekliyorsunuzdur, kredi başvurusunda bulunursunuz, alırsınız gibi gibi gibi. Artık neyse sizin o beklentiniz, 12'li zaman diliminde Allah'ın izniyle inşallah bu kazancı da yaşayacaksınız. Evet, geldik sonuca. Sonuç kartımız efsane. Bak, değişim ve başkalaşım.
Arkadaşlar, değişim ve başkalaşımı yaşıyorsunuz. Hayatınızın merkezinde bakın bu 12'li zaman diliminin içerisinde hayatınızın odak noktası, hayatınızın merkezinde değişim ve başkalaşım konuları gündemde olacak. Ha bu saçınızda, makyajınızda, işte kılığınızda, kıyafetinizde değil. Hayatınızda arkadaşlar, hayatınızda çok net bir değişimin ve başkalaşımın artık ayak seslerini duyacaksınız ve bunun kararını da bizzat kendiniz alacaksınız. Ha sonuç ne? Bak, harika. Küskün aşıkların küskünlüğünün bitişi. Şimdi bu eğer niyet içinizden niyet ettiğiniz kişi de dediğim gibi kim olursa olsun, belki de evladınıza niyet ettiniz, küstünüz mesela, barışıyorsunuz. Arkadaşlar barış var, barış. Ayrı, dargın, kırgın ya da küs ya da sizden uzak kim var ise hayatınızda özellikle önümüzdeki günlerde öyle diyeyim. Çok da uzun zamana yaymayayım bunu. İnşallah tez vakitte olsun. Küskünlüklerin, dargınlıklarının biteceği ve hayatınızda çok ciddi bir değişim ve başkalaşım ve dönüşüm zamanına girdiğiniz bir dönem olarak verildi. Evet. Sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugünlük de beni izlediğiniz için, o güzel beğenileriniz için, bak benden söylemesi, bunu da böyle alıyorlar bu ara benden, biliyorum. Ben en baştan beri çok eski videolarımda da var, ne diyordum ben? Vallahi beni beğenmeyenler, güzel yorumlar yapmayanlar evde kalsın diyorum. Bak açık ve net söylüyorum, evde kalın, bana ne, bana ne? Beni beğenin yani arkadaşlar, bak bu kadar emek veriyorum. Şaka şaka. Hepiniz Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.